Samsun İl Emniyet Müdürlüğü gücünü arttırdı. Samsun İl Emniyet Müdürlüğü'ne kazandırılan 24 hizmet aracı düzenlenen törenle hizmete alındı. Müdür Arıbaş, araç ve donanımın önemine değinerek suç ve suçla mücadelede daha etkili görev yapacaklarının altını çizdi.
Emniyet Müdürlüğü personelimiz iki temel görevi var. Suç öncesi ve suç sonrası. Özellikle ilimizde suç öncesi faaliyetlerimizde daha etkili olmak, vatandaşlarımızın güvenliğinin sağlanması noktasında elimizden geleni yapmak üzere Sayın Valimizin de himayelerinde, desteklerinde ilimizdeki resmi araç sayılarımızı, Yunus timlerimize ait motorize ekiplerimizin sayılarını artırarak Samsun'da daha güvenli, daha huzurlu bir ortam oluşturmak üzere elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bu araçlarımızın Emniyet Müdürlüğümüz kuvvesine girmeleri ve göreve çıkmalarıyla bundan sonra suç ve suçla mücadelede daha etkili görev yapacağımız inancıyla araçlarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.